Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bulut. Bugün ilk videomu atıyorum YouTube'a ve YouTube'a girerken kendimi tanıtma amaçlı bir video paylaşmak yerine kendi içeriklerimden birini seçerek direkt o video ile girmek istedim bu mecraya. Bugün sizle paylaşmak istediğim konu günlük saç modelimin nasıl olduğu. Saçınızı yapmadan önce saçınız kesinlikle temiz olmalı. Yani saçınızı şekillendirmeye girmeden önce şayet 2 gün civarında bir süre geçtiyse saçınızı yıkamadan önceye dair ne kadar uzun bir cümle. Saçınız yağlanmıştır ve çok fazla yağ saç şekillendirmesinde kötü duracaktır. Bunun sebebi de yağlanmış saçla birlikte uyguladığınız fön, wax, herhangi bir koruyucu sprey içinde zaten yağ bulundurduğu için saçınız 2 kat 3 kat daha yağlı görüneceği için bu görüntü olarak pek hoş olmaz. Ben şimdi saçımı yıkayıp geliyorum. Ondan sonra videoya devam ediyoruz. Evet, saçımı yıkadım geldim. İlk önce saçımızı kurutmakla başlayacağız. Burada önemli bir tüyo vereceğim. Saçınızı kuruturken, havluyu kullanırken saçınızı çok hızlı bir şekilde kurutmayın. Hafif hareketlerle sadece saçınızın nemini alın. Bundan sonrası zaten saç kurutma makinesi her şekilde halledecek. Saçınızı fön makinesi uygulamadan önce saçınızı ısıdan koruyucu bir sprey uygulamanız gerekiyor. Bu saçınızın diplerini, saçınızın köklerini, aynı zamanda saçınızın uçlarının kırılmasını engelleyip aynı zamanda ısıdan korunmanızı sağlayacak. Ve saçınızı şekillendikten sonra dışarı çıktığınızda havanın nem koşullarının değişmesiyle saçınız bozulabiliyor. Bunu da bir nevi engellemiş olacak. Ben Beauty'nin saç koruyucu spreyini kullanıyorum. Bunu saçımıza hafif bir şekilde, çok fazla abartmadan sıkıyoruz. Çünkü fazla sıkmak içinde biraz da olsa yağ barındırdığı için saçınızı fazla bir şekilde parlatacaktır ve bu istemediğiniz bir parlaklık görüntüsüne sebebiyet verebilir. Hafif bir şekilde uyguluyorum. Bu kadar yeterli. Elinizle gerekli yerlere yedirebilirsiniz bu şekilde. Evet, şimdi fön çekme işlemine gireceğiz. Burada önemli olan saçınızı ne şekilde fön yapacağınıza bağlı olarak değişiyor. Eğer saçınızı yana ayırarak bir model düşünüyorsanız ilk önce saçınızı o şekilde taramanız gerekiyor. Örneğin saçınızı bu şekilde atacaksanız ve buradan bir ayrım verecekseniz saçınızı ilk başta bu şekilde ayırmanız saçınızı fön çekerken daha kolay bir hale gelir ve saçınızın oturaklı olmasını sağlar. Ben bugün dağınık bir saç modeli uygulayacağım. O yüzden bu tarz bir işleme gerek yok. Ben bu şekilde de atsam şu anlık yeterli. İlk başta arkalardan ve yanlardan başlayalım. En son önde işlemimiz var çünkü. Birazcık nemini aldıktan sonra tarakla föne geçeceğiz. Saçın ilk baştaki nemini kurutma makinesiyle aldık. Şimdi tarakla birlikte bunun fönünü çekeceğiz. Fönü uygularken saçınızı ne şekilde yapmak istediğinize bağlı olarak yön vermeniz gerekiyor tarakla birlikte. Çoğu yapılan hatalardan biri fön makinesini tarakla birlikte şu şekilde üstten vurmak. Bizim yapmamız gereken aslında tam tersi. Saçı buradan tutarken alttan da fön makinesini vurarak saçın hacim almasını sağlamak. Örnek olarak Şimdi saçın önüne biraz da olsa fönümüzü verdik. Asıl önemli olanlardan biri yan geçişler. Buralar dümdüz kalır ve ön taraflar biraz kalkık olursa yan taraftan bakıldığında bir rampa görünüşü olacak. Bunu engellemek için biraz da olsa buralara hacim aldırmak gerekiyor. Onu da tam olarak ön tarafına uyguladığımız şeklini yanlara uygulamamız gerekiyor. Tarakla işlemimiz bittikten sonra son olarak saçınıza yapmak istediğiniz şekle doğru elinizle fön verin. Fönle işlemimiz bitti. Şu an yapmamız gereken tek şey saçımıza wax veya herhangi bir şekillendirici yardımıyla bulunduğu konumu sabitlemek. Ben burada Oses'in mat wax'ını kullanacağım. Uzun zamandan beri kullandığım bir marka. Gayet iyi bir tutuculuğu var. Wax'ı çok fazla almaya ihtiyacımız yok. Şöyle nohut tanesi kadar bir wax her zaman işimizi çok rahat bir şekilde görecektir. Elimize yaydırdıktan sonra zaten elimizde wax'a dair herhangi bir iz kalmıyor. Şayet wax'ınız kaliteli bir wax'sa tabii ki. Saçınıza hafif vuruşlar yardımıyla uyguluyoruz. Evet, son olarak wax'ı sürdükten sonra saç yapımımız bitti. Genel olarak saç şekillendirmede bu adımları izlerseniz yüksek ihtimalle istediğiniz saç modeline kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Benim paylaşacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Buralarda yeniyim. Başta da belirttiğim üzere. Umarım beni beğenmişsinizdir. Umarım videomu izlemek hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.